Evet arkadaşlar.
Şimdi part 2 videosu çekiyoruz.
Oh my gosh. Bizim durdurmamız gerek.
Evet arkadaşlar, bu part 2 videosu.
Zaten başlangıçta da söyledim.
Şimdi sırada salonu yapıyoruz. Şimdi salon için malzemeler çıkarttık. Evet, şimdi sırada bir koltuk seçelim.
Salon, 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 salon. Ben delirdim.
Nasıl bir koltuk olsun sizce?
S, U, D.
Sude ne?
Bu veya bu olsun. Veya bu. Hangisi?
Şu.
Niye bunları çıkardın? Bir tane daha.
Dur. Bir dakika şimdi. Ne?
Ya.
Bu salonda ne büyük bir salon arkadaş.
No, dur, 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 dur. Bak bunu böyle koyalım o zaman. Bunu böyle, bunu böyle, bunu da böyle.
What?
<laughs>
Şimdi o zaman bunların ortasına bir tane puf koyalım. Papatya. Ama papatya olmasın ya. Şöyle renkli yastık koyalım büyük.
Arkadaşlar odalarımızı gördünüz mü?
Tabii ki de hayır.
Ve makyaj odası ve giyinme odası. Ben makyaj odasını çok beğendim.
Hayır, hayır, hayır.
Sahide konuşmuyor.
Şimdi sırada salonun ışığını yapacağız. Hangi ışık olsun sizce?
Bilmiyorum.
Allah, neden kapandı? Bu ışık güzel bence.
Evet.
Şimdi Sırada mutfağı nereye yapacağız?
Televizyon. Oh, ah, dur buldum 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 buldum. Dur. Dur.
Aa, Dur dur pardon.
Dur. Zeynep abla dur. Dur Zeynep abla, ben mutfağı nereye yapacağımızı buldum.
Tamam.
Dur bir şunları çek. Bak mutfağı da buraya yapalım.
Dur. Bak. Buzdolabı nasıl olsun? Şu.
Şöyle akıllı buzdolabı olsun bizimkisi.
Tamam, böyle koyalım. Peki ya bunlardan?
Akıllı şey. Bu ve bu.
Tamam.
Bence bunu buraya koyalım. Hayır, ne yapıyorsun? Hayır dur, ben öyle demedim.
Nasıl?
Bunu bu tarafa. Bunu bunun yanına. Bunu da buraya. Şimdi sırada masa. Masamız da akıllı olsun bari. Akıllı masa hiç duymadım. Hı, tamam bu.
Akıllı masa diye bir şey yok.
Biliyorum.
Akıllı süpürge var. Akıllı buzdolabı mı ne var? Akıllı...
<laughs> Ne oldu?
Akıllı Çiçek düştü.
İnsan var.
Battı kafama. Aa. Ben krem süreceğim. Sen de sürecek mi?
Aa.
Bu benim üçüncü kez krem.
Hayır.
Bu benim üçüncü kez krem sürüşüm mü? Ama bir tane biraz. Hatta onu da
Evet. Mutfağımız da bitti. Şimdi sırada salonu... Pardon arkadaşlar. Size biraz giyinme odasının yarısını göstermiş oldum.
Sahide gelsene bak, gel bak. Ay.
Hayır ben yemiyorum.
Gel bak, sana bir şey göstereceğim. Gel. Artık pudrayı öyle kullanmayacağız. Bak, alacağız. Bunu böyle yapacağız. Buraya dökeceğiz. Heh. Yaptı. Bak. Daha iyi.
Şimdi salonumuzun halısında sıra.
Bitti.
Salonumuzun halısı da böyle bir şey olsun. Ve evimizin banyosu kaldı. Şimdi ikinci kata çıkalım. Siz inşallah görmezsiniz odalarımızı.
Sadece ay, Duru'nunkini zaten gördüm.
Evet, şimdi sırada banyoda.
Duş yeri nasıl olsun sizce? Bu olsun diyeceğim de çok büyük.
Ay yok. Onu şeye terasa koyarız.
Bu musluk.
Musluk mu?
Ay.
Biraz da şarjda bakalım mı? Mutfakta oynasak.
Evet arkadaşlar, şimdi evimiz bitti. Şimdi herkesin odalarını ve
Evet. Göstereceğiz.
evi full göstereceğiz.
İlk önce karakterleri çıkartacağız.
Hayır, bence ilk önce gösterelim sonra.
Evet, benim karakterimi zaten herkes biliyor.
Hop, görmeden şöyle gösterin.
Zaten gördüler.
Burası böyleydi. Şimdi ilk önce birinci kata geçelim.
Arkadaşlar ekran için çok ama çok özür dileriz. Böyle şarj aleti hep böyle yapıyor.
Of, aşağı inene kadar.
Halkalı şeker.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra en alt katta. Burası da böyle. Şimdi mutfağımız böyle bir yer oldu arkadaşlar. Salonumuz da böyle oldu.
Club, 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 club.
Bence güzel. Burası da giyinme odamız. Burası da makyaj odamız arkadaşlar.
Birazcık şunu çalıştırayım ki süpürsün. Süpürsün.
Evet.
Ama onu kendimiz götürüyoruz. Biliyor musun?
Neyse, o burada dursun böyle.
Arkadaşlar odalarımızı göstereceğiz sonra da.
Yani şimdi. Üst katta hepimizin odası var.
Evet. Çok heyecanlısınız.
Dur. Arkadaşlar şimdi ilk önce Duru'nun odasını gösteriyoruz.
Onunkini zaten biliyorlar.
Yani sizinle beraber yapmıştı o da.
Şurası da var.
Evet.
Orası.
Şimdi sırada arkadaşlar benim odam geldi.
Ekran için çok özür dileriz. Böyle şeyler çıkıyor. Evet, son da benim odam.
Burası da benim odam arkadaşlar. Nasıl olmuş?
Güzel. Evet.
Burası da lavabomuz oldu.
Benimki sonra.
Arkadaşlar burası da Meryem'in odası.
Niye böyle? Çünkü zaten giyinme odaları var. Bu yüzden böyle boş olmuş
Arkadaşlar
Şimdi üst alacağız.
bura.
en güzel oda kimin olmuş yorumlara yazmayı unutmayın.
Alışverişe gidip.
Benimkisi diyenler kırmızı kalp atsın. Duru'nunkisi diyenler,
Gülen yüz atsın.
Meryem'inkisi diyenler
5 ay dur. Karalama yapsın.
karalama yapsınlar. Lütfen yorumlara yazın. Şimdi sırada karakterlerimizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız?
Benimkini biliyorlar. Benimkini çıkarmayın.
Evet, ilk önce Korena.
Benim karakterim tabii ki bu.
Benim karakterim de bu. Bu da bildiğiniz üzere Meryem'in karakteri.
Aşağıdaki benim arkadaşımınki.
Şimdi yetiştim.
Arkadaşlar biz hatırlarsanız bir önceki videoda postaneye gidip hediyeler açmıştık.
Şimdi o hediyeleri yerleştirelim.
Ve bazı aksilikler olmuşlar.
Ben bu çantayı odama almak istiyorum.
Ne oluyor ya? Ne oldu?
Aa, benim parmağımdaydı.
Arkadaşlar şimdi kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve biz part 3 çekeceğiz. Bu giyinme odasını da dolduracağız. Görüşürüz.